Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün efsane varın çıktım. Bir de dev sandık açacağız. Taş sandığımız da var. Baş yapalım. Taş sandığından yok, dev sandıktan başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Önce biraz sesini kısalım. Büyük ihtimal gelmeyecek. Destansı, zehir bir tane verdi. Silahşörden yirmi sekiz tane verdi. Kullanıyordum, çok güzel oldu. Bombacı iki yüz elli bir. Yani biliyordum. Şimdi taş sandığını açalım. beş yüz kırk yedi tane altın. iki taş. Roket dört tane. Mezarlık dört tane. Mızraklı goblin altmış yedi tane. Destansı atıcı bir tane. Yani normal verdiği kartlardan. Şimdi bir tane savaşa girelim. Çince mi? Ne yazmış? Çinli galiba. Başlayalım. Su deposu toplayıcını koyalım ilk baş. Roketimiz var. Savunmak için ya da saldırmak için. Hmm. Dur. Golem değil. Prenses atarsak alırız belki. Hmm, o zaman roket yapacak bir şey yok. Kule. <clears throat> Oh, kötü oldu bu. Bayağı vurdu ya kuleye. Neyse arkadaşlar, biraz tane depo koyalım. Ben bunu üçleyeceğim direkt. Hiç kaçış yok, bunu üçleyeceğim ben bunu. Sen bekle, ben seni üçleyeceğim, sen bekle. Golemimizi attık. Hiç kaçışın yok. Seni üçleyeceğim. Silahşörümüzü atalım. Atalım. Evet, bir şey atacak. Ah be, kule değmedi. Olsun.
Hadi alalım kuleyi. Neyse arkadaşlar, sıkıntı yok, daha roketimiz var. Bunu koyalım. <clears throat> Golemizi buradan yollayalım. Lan roket. Hadi. Ya Allah kahretsin ya. Neyse arkadaşlar, işleyemedik. Bir taş bile alamadık. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Videoya like atıp abone olursanız sevinirim. İyi günler.